Arkadaşlar merhaba. Şimdi eee, yeni oyun varmış, ona girdim. Yeni oyun yükledim yani. Şu anda dondurma yiyoruz. O yüzden bir durdurayım ben. Arkadaşlar yeni şeye başladık. Böyle bir ya. Evet, şöyle bir dursun, tamam. Şu anda hiçbir şey bilmiyorum. Tamam, biliyorum zaten. Bu oyun aynı oyun sanki. Ama şey lan lan lan. Aa. Bak bunda reklam vermiyormuş arkadaşlar. Ben de reklam veriyordu diğerlerinde. Ama haritalar falan farklı. Acaba onun birinci bölümünde mi böyleydi? Öyle de olabilir de. İkinci mi lan bu? Bilmiyorum vallahi ya. Yeniymiş ama öyle dedi oğlum. Ya şimdi ne? Gel gel gel. Gel lan. Lip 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 lip. Anlamadım. Arkadaşlar. Birinci tamamlanmış arka, tamamlandı arkadaşlar. Ben bu oyun aynı değil miydi arkadaşlar? Evet, aynıydı. Aynı lan, kesinlikle bu aynı. Altı verdi arkadaşlar. Şimdi Ben bu, bu oyun aynı. Aynı aynı kesin. Silah. Allah Allah. Kalalo urkala. Kalalo urkala. Lan gel lan gel lan gel. Gel. Allah'ım gel. Ya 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 yanlış yapıyorum. Lan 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 lan. Oh, sonunda sonunda sonunda. Lan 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 lan. Hayır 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 hayır. Video çekiyorum artık. Arkadaşlar. Arkadaşlar. E, yeni oyun değil bu. Aynı oyun ya. Ben başka oyun bakacağım yine. Lan burayı hatırlıyor musunuz? Ağaç vardı ya. E, o değilmiş. Ama ikinci bölümde böyle bir şey vardı, hatırladım.
Yoksa hiçbir sesin gelmiyor ki.
Artan susar mısın? Lan gel. Lan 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 lan. Hadi gel lan. Tum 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 sahur. Yani kaybolmuyor sanıyordum. Kaybolmuyormuş. O yüzden çok heyecanlandım. Tum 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 sahur. Ben buraya hatırlıyorum. Kesin ikinci bölümde böyle bir şey vardı. Bir girelim bakalım. Kapıyı çaldım. Sesini kısıyorum arkadaşlar. Şimdi yüz T L'ye silah aldım arkadaşlar. Ee, birazcık sesini aç.
Derken düştüm. Ya Allah'ım, dövüş mü olur burada? Oy oy oy. Roket atarlandı. Bunu çok zor, çok iyi kullanmam lazım. Roket atarken iki tane mermi kalmış arkadaşlar. Hadi gel lan. Lan gel. Yine buraya geldim. Atlayayım arkadaşlar. Tamamlandı. Arkadaşlar bay bay.